Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 12 Temmuz Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Amerika Birleşik Devletleri Almanya'ya geniş kapsamlı silahlar yerleştirirken Soğuk Savaş döneminden farklı olan sokakların milyonların barış protestolarıyla inlemiyor olması. Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya yeni bir silahlanma yarışına başlıyor. Pershing füzelerinin 1991'de geri çekilmesinden bu yana ilk kez 2026'dan itibaren Almanya'ya Rusya'ya ulaşabilecek ABD silah sistemleri yerleştirmeyi planlıyor. Bunlar arasında menzili 2000 kilometreden fazla olan Tomahawk seyir füzeleri, denizde konuşlu SM-6 uçaksavar füzeleri ve şu anda geliştirilmekte olan hipersonik silahlar yer alıyor. Bu gelişme Beyaz Saray ve Alman hükümeti tarafından çarşamba akşamı Washington'daki NATO zirvesi sırasında duyuruldu. Görünüşe göre Almanya'yı potansiyel bir savaş alanı haline getiren bu karardan önce Federal Meclis'e danışılmadı. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg de zirvede Berlin'e yaklaşık 400 kilometre uzaklıkta Polonya'nın Redzikowo kentinde bulunan yeni bir ABD balistik füze üssünün artık operasyona hazır olduğunu duyurdu. Bundan başka NATO zirvesinde bu cuma günü Wiesbaden'de yeni bir NATO komutanlığının göreve başlamasına da karar verildi. 40'ı Alman olmak üzere 700 asker gelecekte Kiev Silahlı Kuvvetlerine silah sevkiyatını ve eğitimini koordine edecek. SPD ve CDU, CSU konuşlandırmayı desteklediğini açıklarken planlar Almanya'da sert eleştirilerle karşılandı. Sahra Wagenknecht İttifakı Almanya'nın bir savaş alanına dönüşme tehlikesiyle karşı karşıya olduğu konusunda uyardı. Bu adımı Barış Örgütü IPPNV son derece tehlikeli ve Die Linke'den Dietmar Bartsch'e son derece sorunlu olarak nitelendirdi. AfD sözcüsü Tino Chrupalla bunun Almanya'yı hedef haline getireceğini söyledi.
Kremlin sözcüsü Dmitry Peskov, Rus Devlet Televizyonu'nda yayınlanan röportajında şu uyarıda bulundu. Soğuk Savaş'ın doğrudan çatışma içeren tüm özellikleri geri dönüyor dedi. Bir kez daha ABD, Almanya, Fransa ve İngiltere'yi Ukrayna'daki savaşa doğrudan müdahil olmakla suçladı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise bugünkü durumun soğuk savaştaki durumla karşılaştırılamayacağı, çünkü NATO'nun Rusya'ya yönelik tehdidinin bugün çok daha büyük olduğu ifade edildi. Değerli koalisyon hükümeti çocuklara temel geçim güvencesi yasasının bu yasama döneminde yürürlüğe sokulmamasına karar verdi. FDP Genel Başkanı ve Federal Maliye Bakanı Lindner Redaktion Netzwerk Deutschland'a verdiği demeçte hükümetin sadece düşük gelirli ailelere yapılan Kinderzuschlag yardımını sürdüreceğini ve çocuk parasının artırılacağını söyledi. Çocuklara temel geçim güvencesi politikası başta koalisyon ortağı FDP olmak üzere son haftalarda ve aylarda defalarca eleştirilen Yeşillerin bir girişimi. Federal Aile Bakanı Lisa Paus, çocuk yardımı, vatandaş parası ve düşük gelirli ailelere ödenen Kinderzuschlag yardımının bir araya getirilmesini önermişti. Koalisyon hükümetinin bu adımıyla Yeşiller Partili Aile Bakanı Paus'un planı suya düşmüş oldu. Paus daha önce yaptığı açıklamalarda bakanlıklar arası görüşmelerin devam ettiğini ve yasa tasarısının Eylül ortasında Bakanlar Kurulu'nda kabul edilip parlamentoya sunulacağını söylemişti. İklim değişimi sonucu Almanya'nın çeşitli bölgelerinde önceki akşam başlayan ve gece boyunca devam eden şiddetli yağışlar geniş çaplı su baskınlarına neden oldu. Hessen'de birçok nokta su altında kaldı. Dietzenbach kentinde bir alt geçit su baskını nedeniyle kapatıldı. Hanau ve Mainz-Kinzig bölgelerinde rögarlar taşarken çok sayıda ağaç devrildi. Aschaffenburg kentinde de durum kritikti. Sokaklar ve binaların bodrum katları su altında kalırken acil müdahale ekipleri seferber edildi. Saksonya'nın Görlitz ve Bautzen bölgelerinde yollar ve binaların bodrum katları su altında kaldı. Bautzen'de bir tren raylara devrilen ağaçlarla çarpıştı ancak şans eseri yaralanan olmadı. Berlin'de Merkez ve Eyalet Kütüphanesi'nin arşivinin bulunduğu bodrum katını su bastı. Yağmur suyunu tahliye eden borunun patlaması üzerine kütüphane çalışanları zincir oluşturarak suyu kovalarla dışarı boşalttı. Kütüphane direktörü Johannes Franza yüz binlerce kitabın tehlikede olduğunu belirterek binamızda hiç bu kadar su görmemiştim dedi.
Kassel Belediyesi'nin vatandaş bürosu artan kimlik belgeleri talepleriyle karşı karşıya. Bekleme sürelerini kısaltmak amacıyla 15 Temmuz Pazartesi gününden itibaren açık danışma saatleri yerini büyük ölçüde randevular alacak. Kassel Vatandaş Bürosu ayda 8.000 civarında randevu veriyor. Vatandaş Bürosu tarafından sağlanan çeşitli hizmetler için randevular belediyenin web sitesinden alınabiliyor. Federal İçişleri Bakanlığı, Almanya genelindeki talep artışının nedenleri olarak yüksek seyahat eğilimi, Brexit, vatandaşlığa geçişlerdeki artış ve pasaport sahibi olmanın getirdiği güvenlik ihtiyacını gösterdi. Bu durum Kassel'de yılın diğer zamanlarına kıyasla olağanüstü artışlara yol açtı. Pasaportlara normalden %35, kimlik kartlarına %17, geçici pasaportlara ise %90 daha fazla talep geldi. Bunun nedeni normal pasaportların teslimat sürelerinin iki katına çıkmış olması. Kassel Belediyesi'nin Çocuk ve Gençlik Destek Hizmetleri personeli sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği içinde Kassel'in tüm bölgelerinden gelen çocuk ve gençler için bir kez daha renkli bir yaz tatili programı hazırladı. Yaz tatillerinde oyun ve spor, yaratıcı projeler, günübirlik geziler, gece yürüyüşleri ve turnuvalar, sanat atölyeleri gibi yüzlerce tatil etkinliği düzenleniyor. Programda gençlik etkinliklerinin yanı sıra sadece kızlara ve genç kadınlara yönelik etkinlikler de var. Söz konusu etkinlikler 23 semtte yer alan spor kulüpleri, dernekler, cemaatler, çocuk ve gençlik merkezleri ve camiler gibi farklı girişim ve kuruluşların yanı sıra okullarda yapılıyor. Kassel Belediyesi'nin Çocuk ve Gençlik Bölümü Başkanı ve Belediye Başkanı Nicole Maisch, Kassel'deki tüm çocuklara ve gençlere unutulmaz bir yaz yaşatmak için bir araya gelen herkese teşekkür ederiz dedi. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sevgi ve sağlıkla kalın ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.